Evet arkadaşlar, bu benim ilk soru cevap videom. Instagram'da atmış olduğunuz soruları burada cevaplayacağım. İlk önce şu yorumdan başlayalım. Yarrağa oturup pasta yemek mi? Pastaya oturup yarrağı yemek mi? Bu piçi ben tanıyorum, kendisi sekiz yıldır arkadaşım olur. Şimdi benim burada tercihim yarrağa oturup pastayı yemektir. Çünkü bana öyle daha az kötü geliyor. İkinci sorumuz, kaç yaşındasın demiş. Direkt on beş aga. Bir sene boyunca on iki yaşındaki bir çocuktan tacize uğradınız mı? Neyse devam edelim. Üçüncü sorumuz. En sevdiğin oyun ne? Roblox'ta en sevdiğim oyun yok, ne oynarsam. Bir de ekle demişsin, belki eklerim bilmiyorum. Dördüncü sorumuz ise, bu tarz on sekiz artı içerikleri çekmek nereden aklına geldi? Yav ben ilk başta velet kandırmalık videolar çektim. Y T Shorts'ta yapıyorlar dedim, ben de yapayım. Instagram'da yaptım tabii. Instagram'da veletlerin kullanacağı bir uygulama olmadığı için linç yedim. Sonra Dehşet Roblox'kuların videolarına katıldım, hatta oradan videolar çektim. Sonra dedim ben de çekeyim. Ve olaylar yaşanınca saldım onları, siz biliyorsunuz zaten. Beşinci sorumuz ise, günde kaç kere patlatıyorsun demiş. üç veya iki kanka. Altıncı sorumuz ise, neden zenci değilsin? Zenci olanların genellikle velet olduğu için kullanmıyorum. Ama benim avatarda Cool Kid, ama bu avatarı yaptığım zaman Forsaken yoktu. Veya o zamanlar Cool Kid'i velet olarak saymıyorlardı falan falan amına koyayım. Yedinci sorumuz ise, bu kanalı açma fikri neydi? Şu yorumda anlattığım gibi öyle açtım. Sonra da on sekiz artı şeyler. Sekizinci sorumuz ise, abi kaç santimetre tahmin? beş yüz altmış santimetre. Hayır kanka yirmi santimetre. Hatta fotoğrafı var bakın. Neyse boş verin. Dokuzuncu sorumuz ve son sorumuz. Hile kullanır mısın demiş. Roblox mu yoksa başka bir oyun mu anlamadım. Ama yine de kullanmam bence. Neyse arkadaşlar bu kadardı, görüşürüz, Allah'a emanet olun.